Bunu biz bu geveni şimdi biz çıra yerine kullanıyoruz. Bizim buralarda e, çam olmadığı için geven mecbur gevenlerde geven kullanıyoruz.
Peki nasıl kullanıyorsunuz bunu?
Bunu şimdi ufak ufak e, parçalıyoruz. Sobanın üstü altına koyuyoruz. Onun üzerine de biraz odun koyuyoruz. Altından tutuşturuyoruz. Çıradan daha iyi yanıyor. Sonra temiz oluyor. Çırada koku yapıyor. Belki gelir bizde çıra yok da. Onun için mecbur bunu kullanıyoruz.
Peki bunu nasıl, o, e, nereden alıyorsunuz ve nasıl çıkartıyorsunuz?
Bunu dağdan kazmayla beraber bayırdan dağdan gidip çıkarıyoruz.
Nasıl?
El arabasıyla alıp geliyoruz.
Eskiden ne yapılıyordu bunlar?
Eskiden bunları diyelim ki böyle bahar üzerleri. Bizim buralarda hayvancılık yapılıyordu. Hayvanlar bazı alafta yetmiyordu. Bunları çıkarıyordular. O dikenlerini dağılıyordular. Ondan sonra böyle şey, taşın üzerinde çırpıyordular. Dövüp dövüp hayvanlara yediriyordular.
Peki,
Annem babam mesela biz de öyle yetiştiğim zamanlar babam derdi bize gidin oradan biraz geven alın da gelin yakmak için. Ha işte dediğim gibi baharında hayvanların alafı biterdi. Yemleri biterdi. Gider bunlardan çıkarırdık, getirdik. Yakar dağlardılar, onları çırpardılar. Döyer döyer hayvanların önüne koydular.
e, elafın yetmediği yerde e, çözüm geven mi oluyordu? Nasıl yani?
Başka başka çare yoktu. Başka çare yoktu. Şimdi de hayvan da kalmadı. İnsanlar da kayboldu gitti. Onun için geven de şimdi her tarafa adım, at, adım atacak yer bulamazsın. Her taraf geven. Ama tabii bu erozyona da çok iyi yaradı. Eskiden burada felaket sel gelirdi. Yağmur yağdığı zaman her taraftan su gelirdi. Ama şimdi öyle bir şey yok. Ne kadar yağarsa yağsın hiçbir yerde bir şey göremezsin.
Lan ne geveniydi abi dayı, yağlıydı bu.
Aha tilki geveni burada var ha burada.
Abi değil mi abi tilki geven?
Ha. Ha.
Yaklaştı o. Dayım kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz?
Sağ olasın. Geven çıkarıyorum.
Peki e, bu geveni niye çıkartıyorsunuz?
Sobalayı yakacağız ha. Tutuşturacağız. Odunların altına koyup
Ne, çıkart, nasıl çıkartıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz bununla?
kazmayla çıkarıp evde odunların altına koyup sobaya odunluğa tutuşturuyoruz. Çamlara yazık olur diye ormanı kesmiyoruz. Gevenleri çıkarıyoruz. Odunun altına koyup sögütlerin altına tutuşturuyoruz.
Ayarlamadım size abi.
Ha, tamam, çek.
Sonra sen oraya bir oradan oraya gitsin, biz alırız.
Yok yok da hani devam.
Geleceğin yıldızıdır. Lan nasıl zıplar? Geven kendinden kork.
Hüseyin bakıyorum açık görünce geldiysen ha.
Ne bana götürer.
Avu zaten abla takıyor götürüyor. Ötesinden çıkıyor. Oranın sebebi de o adamı elinde süt götürürken bu mevsimde bu dağda yol vurursan üş, üşürsen, üşümemek için de bu gevenleri kopararak yaktık ve ısınıyoruz. Bu gevenler tilki geveni deriz biz bunlara. Bunlar yağmurda, suda sel gitmesini çok önleyen bir şeydir yani.
Değil.
Erozyonu bu çok güzel önler. Baharın, baharın tam yeşer, yeşillik zamanında bunları kesip koparır, doğrarlar. Yani ufak ufak doğrarlar. Onları hayvan, yani affedersin de en çok bunu eşeklere verirler. Yani öteki hayvanlara da verirler ama bilhassa bunları eşeklere doğrayıp verirler.
Eskiden eskiden köyler kalabalıktı. Herkes geven keserdi, bilmem her, her türlü şey yapardılar. İşte eskiden ekerdiler, tarla marla ekerdiler, arpa, buğday, çavdar. Mal fazlaydı mesela, bin tane davar vardı, beş altı yüz tane mal vardı. Hepsi gitti.
Yani e, şöyle söyleyebilir miyim?
Göç oldu, göç.